Selam sevgili dostlar. Bakalım bizim mini saksıdan bahçemiz ne durumda? Dikim anından bu yana üç dört paylaşım yaptım kademe kademe. Ve şimdi çileklerimizden başlayalım. Biraz ana konumuz çilekler oldu çünkü. Evet. Çileklerimiz ilk meyvelerini vermeye başladı. Hatta dün sabah bir ilk hasat yaptık. Gördüğünüz gibi verimli bir çilek bahçesi oldu. Demiştim bu sene daha güzel olacak diye. Şöyle göstereyim. Burası bahçenin daha az rüzgar alan, daha kuytu bir köşesi. Güneşi de güzel alıyor. Buradaki çileklerimiz daha erken oldu. Gayet de başarılı, verimli. Yine o kıvırcıkları üste diktim demiştim. Kıvırcıklarımız neredeyse hasat zamanına geldi. Aman Allah'ım. Limon çiçeklerimiz limona dönüşmeye başladı. Evet. Sardunyalarımız ve küpellerimiz zaten maşallah var. Yine bu saksımız biraz temel konumuzdu. Gayet verimli. Bundan da dün e, biraz hasat aldık. Bunlar da çileklerini vermeye başladı. on on beş güne tahmin ediyorum ki her gün birkaç kilo çilek alırız gibi gözüküyor. Çünkü havalar tam şimdi artık ısınmaya başladı. Diğer çiçeklerimiz de yine aynı. Naneler, naneleri her gün biçiyoruz. Her gün biçmemize rağmen çok güzel bir dikey saksılarımızda nanelerimiz var. Sardunya ve papatyalarımız zaten mükemmel bir şekilde açıyor. Bunların eski çiçeklerini temizlediğiniz sürece sürekli yenileri açıyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi gayet başarılı. Yine biz arka saksıda fesleğen ve reyhan bol miktarda diktik. Maydanozlarımız tohuma kaçtı. Kesmedik. Tohum alacağımızdan değil de görsel olsun diye salatalıklar alttan biraz uzanaya kadar biraz bıraktık. Güzel görseli, yeşilliği oldu. Salatalıklarımızı bir önceki çekimde yeni dikmiştim. Arkadaşlar salatalıklar mükemmel gidiyor. Aynı e, gün aynı fidelerden Dükkandaki bahçeme de dikmiştim ama onlar şu an henüz <laughs> diktiğim boyutta kaldılar. Bunlar gördüğünüz gibi alttan onlarca salatalık verdi bile. Hepsinde aynı. Çok güzel salatalık verdiler. Biberlerimiz yine aynı bakın. Biberler dökmeye başladı. Yani biraz tereddütteydim. Böyle bir saksıya <laughs> yirmi otuz kök salatalık diktim. Bir de aralarına biber de diktim. Bunlar uzadığında aralarda biber olsun diye. Hepsi gayet sağlıklı. Zaten şöyle bir ip yaptım bakın. Kaç tane ip varsa o kadar salatalık var aşağıda. Yani şu gördüğünüz saksıda bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi sekiz kök salatalık var şurada arkadaşlar. Ve hepsi de sağlıklı ve salatalık vermeye başladı. Yani köklerde. Normalde sahte çiçek açıp kuruması lazım ama gözlemlediğim kadarıyla hepsi yani salatalık olmaya başladı. Birkaç güne sanki hasat yapacağız gibi. Bu da enteresan. Sardığı zaman zaten burada böyle muazzam bir görsel elde edeceğiz. Yine arkalarda frenk maydanoz var şu arkada. Reyhanımız, fesleğenlerimiz. Evet, bizim bahçemizin bu ilk gözdelerinden bu gülümüz. Muhteşem goncaları var. Bu güllerde oluşan bitleri ben her gün tomurcuklardan yıkıyorum. Ama her gün yine geliyorlar. Bakar mısınız arkadaşlar? Yani böyle bir şu üstlerde o kadar goncalar var ki hepsi açtığında birkaç güne muazzam bir görsel elde edeceğiz diye düşünüyorum. Bakın bu saksımız da mükemmel oldu bu. Çiçekler açıyor. Güzel bir görsel elde edeceğiz. Beyaz gülümüz açtı, birkaç tane döktü. Burada güzel goncalar oluştu şimdi. Beyaz ve kırmızı. Bunlar Afrodit gülü. Mükemmel bir kokusu var. İnanılmaz. Domates dikmeyelim diyorduk bu sene ama şuraya dayanamadım. İki tane kahvaltılık domates diktim. Bundan da inşallah verim alırız. Çok bir beklentim yok ama olmasa da olacak gibi gözüküyor.
Evet, hiçbir bahçede olmayan mentol. Mentol bitkisini kimse bilmez. Bana hediye geldi. Geçen sene çok faydasını gördük. Bu sene de saksıda sağlıklı bir şekilde büyüyor. Evet. Burada geçen sene kurumaktan son dakika kurtardığımız bir gülümüz var. Bu sene sağlıklı bir şekilde güllerini açtı. Yine yanında yeşillik olsun diye nane, yıldız çiçeği ve pembe papatyamız artık pembeleri geçti ama alttan yenileri çıkıyor. Bunları ilk fırsatta budayacağım. Burada sukulentlerimiz ve kekiğimiz de sağlıklı bir şekilde uzuyor. Bahçede her şey şimdilik güzel gidiyor arkadaşlar. Bakalım devamında neler olacak. Yani bundan sonrası çiçekler güzel bir döngüyle çiçek açacak. Bakımlarını ve sulamalarını sağlıklı bir şekilde yaparsak burada çileklerimiz ve salatalıklarımız ön planda olacak. Bakalım. Bu gülün de güzel bir tom çiçeklerini açtığı zaman videosunu çekmek isterim. Burada nasıl bir görsel elde edeceğiz diye. Evet arkadaşlar. İlk video itibariyle söylediğim gibi yerim yok diye bir şey yok. Bir, ben daha önceki dönemlerde bu kadar bahçem olmasa bile balkonda bile neredeyse bunun yarısı kadar çiçek ve bitki diktim, yetiştirdim. Yetiştirilebiliyor. Emek verirseniz Rabbim böyle karşılığını veriyor. Yani şu salatalığın şöyle açıp da meyvelerini görmek, daha sonra bunu kopartıp yemek, çocukların özellikle hevesle yediğini görmek mutluluk verici arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bütün çiçeklerimiz ve bitkilerimiz sağlıklı. Çünkü ben her sabah saat altıda kalkarım. Bunları izlerim kahvemi içerken. Daha sonrasında hepsinin bakımını yaparım.
Ve emeğimin karşılığını da alırım. Aldığımı düşünüyorum. İşte şundan güzel bir şey olamaz arkadaşlar. Bakar mısınız? Yani çocuklar bunu buradan kopartıp kopartıp yiyecek. Bundan daha keyifli bir şey olamaz arkadaşlar. Sağlıcakla kalın. Takipte kalın.